Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün size nasıl bedavaya Rust indireceğinizi göstereceğim. Ve nasıl sunucuya gireceğinizi de göstereceğim aynı şekilde. Bunların nasıl indireceğiniz linkini aşağıya bırakacağım. Yorum aşağıya bırakacağım. Oradan alabilirsiniz. Gelin nasıl yapacağınızı göstereyim. Öncelikle Google'a giriyorsunuz. Google'ınıza girdikten sonra buraya Rust Client yazıyorsunuz. Durun, yanlış yazdım. Zaten çıktı. Buna tıklıyorsunuz. Buraya geldikten sonra buna tıklıyoruz. Reklam gelebiliyor. Evet. Buraya geldikten sonra yapacağınız şeylerden birisi burada bir sürü seçenek var. Siz bunlardan buradakini indireceksiniz. Gofil'i indireceksiniz. Buraya ekran gelecek. Burası geldikten sonra Download'a tıklıyorsunuz. Tıkladıktan sonra nereye kaydedeceğinizi seçiyorsunuz. Ve ben indirilenleri seçtim. Oraya kaydedeceğim. Kaydet diyorsunuz. Ve bunu bekliyorsunuz inmesine. Bunu beklerken ben sizi zamanı geçmemesi için, uzun videonuzun sürmemesi için videoyu duraklatacağım ve indiğinde tekrar başlatacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu an indi. Bunu açıyorsunuz. Sonra sizin ekranınıza böyle bir yer geliyor. Bunu ayıklamanız gerekiyor. Nereye kaydettiyseniz oraya girip buna tıklayıp tümünü ayıkla demeniz gerekiyor. Ayıklıyorsunuz. Bu da sürüyor, biraz uzun sürecek. Ben yine bunu sizi bekletmemek için hızlıca geçmiş hemen bitirip geleceğim. Evet arkadaşlar, bunu ayıkladım. Bitti. Size şöyle bir dosya gelecek. Bir dakika. Evet. Böyle bir dosya gelecek. Buraya ama o Rust'ı bu gelecek. Bunu buradan tıklayıp açabilirsiniz Rust'ı. Rust'ı açmadan önce Steam'inizi açmanız gerekiyor. Ve nasıl sunuculara katılacağınızı da göstereceğim aynı şekilde. Bunu açıp oyunumuza katılabilirsiniz. Ve oyunumuzda bir sürü sunucular var. Mesela girelim. Ve ben size Discord sunucularını da göstereceğim. Bu oradan katılabilirsiniz. Hemen açalım VPN'i. Buradan Discord'umuzu açalım. Evet.
Açılıyor oyunumuz. Aynı. Açılışı aynı. Her şey aynı. Her şey aynı arkadaşlar. Buraya gelip buradan Arap Rust sunucumuza giriyorsunuz. Girmek için bir sunucu ekleye tıklayıp bir sunucuya katılıyorsunuz. Buraya Arap Rust yazıp hemen katılabilirsiniz. Gördüğünüz gibi. Size ilk başta bir şeyler soracak. Onları yapabilirsiniz. Server IP'si burada. 1000x var. Sonra normal aim trainer var. 2x var falan. Normal var. Ben 1000x oynuyorum arkadaşlar. Çok da iyi geliştim demeyelim. Eğlence için oynuyorum. Ha bir de bu oraya oyuna nasıl gireceğinizi de göstereyim. F1'e tıklayarak buraya şuradan alacağınız. Buradan bakın gördüğünüz gibi şurada bir IP var. Bunu alıp buraya yapıştırırsanız oyununuza girebilirsiniz. Bir kere girdikten sonra zaten buraya gelip buradan buraya Arap Rust yazmanıza gerek yok direkt. Arap yazsanız burada eklentilerde çıkar zaten hangi sunucu oynadınız. Bakın mesela benim sunucum çıktı burada. Arap Rust diye. Burada bu şekilde girebilirsiniz. Ve oyun ayarlarını da buradan atölyeden yap, atölye demişim pardon. Evet, atölyeydi sanırım. Ha yok, seçenekler doğru. Buradan ayarlayabilirsiniz. Görüş alanları falan var. Ben bunu fullde kullanıyorum, daha iyi oluyor. Kullanıcı arayüzü falan filan. Her şeyimiz var. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bunun gibi devam et videolar gelmesi istiyorsanız eğer videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere, bay bay.